Başını yukarıda tutacaksın.
Sugna, bu defalık izin ver ne yaptığını bir göreyim.
Olmaz, sabırlı olmak zorundasın.
Niyetinin ne olduğunu söylemeyecek misin? Amacın beni boğmak mı?
Saçmalama, bunu nasıl söylersin?
Sen söyle o zaman, ne diyeyim? İzin ver bir kere gözlerimi açayım.
Gerçekten hiç sabırlı değilsin. Bekle biraz.
Ah.
Tamam. Şimdi gözlerini açabilirsin.
Vay canına. Bu çok güzel. Rengine bayıldım. Mavi en sevdiğimdir.
Biliyorum. Bunu bildiğim için yaptım.
Bunu sen mi yaptın Sugna?
Beğendin mi?
Evet, çok güzel. Senin gibi Sugna.
<laughs>
Dinle, dün teklifimi kabul etmediğinde sandım ki...
Buluşmadığımız daha iyi oldu. Gerçekten. Yoksa büyük bir rezalet çıkabilirdi. Bu yüzden aceleyle kapatmak zorunda kaldım. Babam yengemi hastaneye götürmek zorunda kaldı. Bu yüzden bütün gün morali çok bozuktu. Üstelik ben de...
Tamam tamam, daha fazla anlatma. Ben benim evde olanları anlatıyor muyum hiç? Seni zaten çok az görebiliyorum. Görebildiğim zamanlarda sürekli yengeni anlatıyorsun.
Tamam. Evdekilerden konuşmamı istemiyorsun. Ben de bir daha anlatmam.
Senin beni düşünmen gibi ben de sana bir şey getirdim. İstiyorsan söyle. Yoksa niyetin surat asmak mı?
Senden hiçbir şey istemiyorum.
Tamam, sen bilirsin. İstediğin gibi olsun.
Hey, telefon mu o yoksa? Cep telefonu mu? Görmek istiyorum. Hadi Pratap, lütfen göster bana. Pratap. Pratap, <laughs> hadi göster onu lütfen.
Neden? Az önce sen söyledin. Benden bir şey istemiyordun.
Öylesine söylemiştim. Hadi göster. <laughs> Pratap. <laughs>
Ne zaman istersen benimle rahatça konuşabilirsin.
Bunu bana mı aldın? Çok güzelmiş. Nereden aldın peki?
Pratap, pahalı bir şeye benziyor bu. Bunu satın alacak parayı nereden buldun?
Sen o tarafını düşünme, olur mu?
Nedenmiş o? Evlendikten sonra senin evine geleceğim ben. Sonra evinle benim ilgilenmem gerekecek. Unutmadan bunu çok iyi anlamanı istiyorum. Gereksiz yere para harcamana asla izin vermem.
Önce bir evlenelim, sonrasına bakarız.
Tamam, ben artık gideyim.
Geldim bir kere. Biraz daha kal.
Evden çıkmam hiç kolay olmuyor ama çok zorlanıyorum. Ve babamdan önce dönsem iyi olur canım. Yoksa beni aramaya başlar. Bırak gideyim.
Ne zaman gelsen hemen eve dönmek istiyorsun. Şu düğün olsun bitsin, sonrası kolay. Benim evimde olacaksın. O zaman benden kaçamayacaksın. Odadan çıkmana bile izin vermeyeceğim.
Sahi mi? Başka ne yapacaksın?
Başka mı? Bunu gerçekten söylememi istiyor musun?
Söyle.
Şimdi mi söyleyeyim? Ciddi misin?
Evet.
Bütün gün bana hizmet edeceksin. Karım olacaksın. Seni çok çalıştıracağım.
Karın olacağım ama hizmetçin değil. Sana hizmet etmemi bekleme.
Kocana karşı nasıl böyle davranabilirsin ki? Ailen seni böyle mi yetiştirdi?
Ne? Aileme dil uzatma yoksa karışmam. Pratap, dur, gitmene izin vermiyorum. Pratap. Pratap. Dur, bekle diyorum sana. Pratap, dur.
Kesariya Balamu avo.